Hepinize iyi akşamlar. Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. Yeni sezon, yeni sezonun ilk programı. Bugün ayın kaçı ya?
Hayırlı olsun, tebrikler diyelim.
yirmi dokuz Ağustos değil mi?
Evet.
Yarın otuz Ağustos. Şimdiden Zafer Bayramı kutlu olsun herkese. <clears throat> Ee, Zafer Şahin burada. Merhaba Zafer Şahin.
Merhaba.
Hakan Bayrakçı, Zeki Çetin. Ankara'da İsmet Özçelik var. Hemen İsmet Bey'e de bir merhaba diyelim. Merhaba İsmet Bey, hoş geldiniz.
İyi yay- Merhaba, iyi yayınlar.
Şimdi gündemde çok konu var. Ee, bir defa bir siyasette bir takım tartışma konuları var. Kılıçdaroğlu'nun köstebeği kim şeklinde. Ee, bugün az önce Abdullah Gül bir video yayınladı. Onu konuşacağız. Nedir video, içeriğinde ne var ne yok ona bakacağız. Erken seçim tartışması, Gülşen tahliye oldu. Tutukluluk kararı, bugün tutukluluğun ev hapsine çevrilmesine karar verildi. Yeni gelişme bu. Bunları konuşacağız. Şimdi önce e, ya iktidarla ana muhalefet arasında şöyle bir tartışma konusu var. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi tarafı, yani ana muhalefet tarafı diyor ki Kılıçdaroğlu söylüyor, iktidar yapıyor diyor. Yani Kılıçdaroğlu bir konuyu gündeme getiriyor. Pat, iktidar hemen o konuyu yapıyor. Bu C H P'nin yaklaşımı. Bir de iktidarın yaklaşımı var. Onlar da diyorlar ki ya Kılıçdaroğlu bir yerlerden haber alıyor. Bizim zaten yapacağımız işi sanki kendisi bulmuş gibi ortaya koyuyor. Bir köstebek var e, diyorlar. İşte o köstebekten haberi alıyor ve e, ortaya koyuyor. Ondan sonra da biz söyledik, onlar yaptı oluyor. Böyle bir tartışma var iktidarla muhalefet arasında. En son Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir tweet'i vardı. O var mı? Bir bakabilir miyiz ona? Şöyle bir tweet. Yani Yeni Şafak gazetesi Bay Kemal'in köstebeği kim diye bir manşet yapmış. Ee, <clears throat> Kemal Kılıçdaroğlu da o manşeti e, sosyal medyada paylaşıp diyor ki E Y T'yi çözün sonra ağlıyorsunuz. Gece yarısı manşetleri değiştiriyorsunuz. Böyle komik algı operasyonları yapmak zorunda kalıyorsunuz. Öğretmenler konusunda da ısrar edeceğim, çok aşikar. Biraz kafa çalıştırın yahu. Önden önlem alıp çözüm çözün. Ağlak bir sarayda hiç çekilmiyor. Yani Kemal Bey demek istiyor ki e, bu, bu manşet maksatlı bir manşet diyor. E, böyle köstebek möstebek yok diyor yani. Ben söylüyorum siz yapıyorsunuz diyor. Değil mi demek <clears throat> istiyor yani. Onur.
Yanlış anlattım mı tam Zafer Şahin?
Evet, güzel anlattınız.
Olay bu yani. Tamam. Şimdi Zafer Şahin'le başlayalım. Ne diyorsunuz bu köstebek polemiğine? Bayağı benim de ilgimi çekiyor. Bakıyorum köstebek mi var yok mu? Yani gerçekten iktidar içinde, e, iktidar kanadında, yani AK Parti içinde ya da bakanlar, bakanlıklar falan düzeyinde birileri mi var Kemal Kılıçdaroğlu'na ya işte yarın bu iktidar falanca sorunu çözeceğini açıklayacak. Aman sen hemen önden bir şey söyle. Sanki sen söyledin de iktidar çözmüş gibi olsun diyen böyle bir köstebek olabilir mi? Esrarengiz bir olay olabilir mi işin içinde?
Ya aslında esrarengiz hiçbir şey yok. Çünkü bunu zaten Kemal Bey kendisi de ifade etmişti. Kendisine e, bürokrasiden özellikle dosyalar geldiğini. Yani bunu e, tabii tabii yani iktidar içinde değil de bürokrasi içerisinde olabilir.
Ha, bürokrasiden mi geliyor?
Bir, bir de ikincisi Ahmet Bey, bizde son dönemde şöyle bir hastalık ortaya çıktı özellikle medyada. Adam eski siyasetçi, eski bakan, eski milletvekili, AK Parti'de bir dönem görev yapmış. AK Parti'den ayrılalı belki on sene olmuş. Belki beş sene olmuş, belki iki sene olmuş ama üç yıldır zaten gönül olarak Kemal Bey'le Meral Hanım'la beraber, hatta yavaş yavaş geçiyorlar. Şimdi bunlar bir şey söylüyor. Bunları biz medyada şu başlıkla okuyoruz. Eski A K P'liden şok açıklama. İşte biliyor musunuz öyleyken böyle oldu gibi. Şimdi bu eski bakanların, eski milletvekillerinin illaki bürokraside tanıdıkları isimler vardır. Ve o isimler de Kemal Bey'in hatırlarsınız bürokratları bir tehdidi vardı geçen yıl, e, bu yılın başlarında. O günden beri böyle bir şey var. Hani bürokrasiden dosya gitmesi, bunlar son derece normal.
Bir dakika. Şimdi bürok yani bürokrasiden genelde hani bizim gibi bekledi, beklenen dosya gitmesi prensip olarak, genel olarak söylüyorum, daha çok böyle yolsuzluk, usulsüzlük dosyaları gider. Şimdi bürokrasi şöyle bir bilgimi götürüyor diyelim ki Kemal Bey'e. Ya bunlar yarın E Y T sorununu çözeceklerini açıklayacaklar.
Bakın, evet, şimdi o da olabilir.
Sen daha erken davran.
Aslında birçok şey de gözümüzün önünde oluyor. Bakın ben size iki tane somut örnek vereyim. Hatta ben bunu yazdığım için tarih de aklımda. yirmi Mart günü, yirmi Mart iki bin yirmi ikide Bakan Nurettin Nebati Urfa'da bir konuşma yapıyor. Hatta videosu da var. Diyor ki çiftçiye diyor buraya kuracağımız diyor yenilenebilir enerji kaynaklarıyla diyor, güneş enerjisi panelleriyle diyor, çiftçiye elektriği bedava vereceğiz diyor. Bir ay sonra Kemal Bey Urfa'ya gidiyor. Diyor ki ya diyor bunlar diyor hiç diyor bunları düşünmüyorlar diyor. Biz diyor size diyor güneş enerjisi panelleriyle bedava elektrik vereceğiz diyor. Mesela böyle açık kaynaklarda olanlar da var. Bir de bu K Y K borçlarının mesela silinmesi olayında olduğu gibi ben isim vermeyeceğim, bir üst düzey e, yetkiliyle bu konu üzerine konuştum. Bir cuma günüydü.
Pazar akşamı mesela Kemal Bey böyle bir açıklama yaptı yanlış hatırlamıyorsam, ya da bir gün sonra böyle bir açıklama yaptı. Yani bir iki haftadır devam eden bir çalışma var. K Y K borçlarının faizlerinin silinmesiyle ilgili. Kemal Bey bunu haber aldı ve e, açıklama yaptı. Ha Kemal Bey bunun için eleştirebilir miyiz? Eleştiremeyiz. Doğrusunu yapıyor.
Ya yok ben şöyle.
E, siyaset yapıyor.
Ha bir defa şöyle bir şey var. Bak mesela diyor ki bir, bir getir bir getirsene bu, bu manşet değil de bir, bir, bir öncekini. Şimdi <laughs> ben mesela ne diyor burada? E Y T'yi çözün. E zaten E Y T konusunda
Zaten çözülecek. E, Bakan Vedat Bilgin e, canlı yayında açıklamalar yaptı. Ben size buradan söyleyeyim. E Y T yeni yılın ilk ayı içerisinde hayata geçecek.
bir, bir dakika. Yeni yılın yeni yılın ilk ayı içinde E Y T çözüldüğünde Kemal Bey ben dedim bunlar çözdü mü diyecek.
E, öyle diyecek çünkü E Y T meselesini uzun zamandır zaten, ya şimdi E Y T bir lobi. Yani şimdi çok fazla insan var.
Ya o
Bütün siyasi partilere gidiyorlar.
her gün E Y T sorunu çözülecek, çalışıyoruz diye Vedat Bilgin açıklama yapmıyor mu bakan?
Evet, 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 evet.
Her gün. Yani bu konu çözüleceği artık davul zurnayla
Ama bu çağın ruhunu ıskalıyorsunuz. Ne diyorlar bu çağ için? Algıyı yöneten olguyu yönetiyor. Ya bütün bunlar bir algı çalışması.
algı. Peki şimdi öğretmen sorunu diyor. Ne diyor? Öğretmenler konusunda da o ne demek?
Öğretmenlerin girdiği bir e, sınav var.
Ha sınav o konuyu diyor.
Öğretmenler ona girmiş. Bir de <clears throat> ya hazır yeri gelmişken bu ücretli öğretmenlerin de çok ciddi talepleri var.
Onu.
Onu da ben buradan dile getirmiş olayım. Öğretmenler konusunda sıkıntı bayağı var. Konuşulan çok fazla şey var.
Zeki Bey merhaba. Ne diyorsunuz bu köstebek işine?
Merhabalar. Ya Zafer Bey'e bugüne kadar hiç katılmadım. Çok katılmak isterdim ama hani bir ortak konsensüste bir buluşalım, ortak bir görüş açıklayalım. Ama katılamıyorum. Yani şimdi şöyle bir şey Ahmet Bey. Ee, bu kredi yurtları e, kurumuna ait kredilerle başlayalım. Bu bugünün sorunu değil ki. Bu iktidar yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyor. yirmi yılın sorunu bu. yirmi yılın yani iktidar dönemindeki sorun olarak söylüyorum. Ondan önceki iktidarlar için de sorundu bu K Y K konusu. Hepimiz o süreci geçtik. Şimdi e, ben şöyle bir taradım Kemal Bey'in açıklamalarını. iki bin yirmi yirmi dokuz Ekim iki bin yirmide Cumhuriyet'in doksan yedinci yılı e, yıl dönümünde gençlerle bir konferansı var. O konuşmaları, tabeleri inceledim. Orada gençlerin sorularının yüzde doksanı kredi kurumlarına olan borçların faizlerinin çok yüksek olduğunu, bir iş bulamadıklarını, bulamadıkları gibi de bu borçları ödeyemediğiyle ilgili on on beş tane öğrencinin sorusu var. Şimdi onları inceledim. Kemal Bey'in cevabı şu. Diyor ki biz geldiğimizde bir, sizlere iş vereceğiz. Devlet kurumlarında e, iş vereceğiz.
İş imkanı sağlayacağız. İki, faizlerinizi sileceğiz diyor.
Şey mi diyor, bütün gençleri devlete mi alacağız diyor.
Kemal Bey diyor.
Bütün gençleri devlete mi alacağız diyor, öyle mi?
Ya yok, bakın işsiz iş ihtiyacı olanları, e, mesela adam öğretmen olmak istiyor, olamıyor.
Devlet kurumları da iş verecek dediniz ya. Ha.
İşte sokakta isyanlar var biliyorsunuz. Hmm. İş imkanı sunacağız gençlerimize. Bu özel olur, kamu olur. Yani her üniversite mezunu olan gidip devlette memur olmak istemiyor ki.
Ya siz öyle söylediniz de biz devlette iş vereceğiz dedi dediniz de o yüzden söylüyorum.
Yani devlete müracaat edenlere işsizliği çözmek adına liyakata göre iş alacağız, alım sağlayacağız e, bu öğrenciler için diyor.
Evet öyle diyor diyor.
Önce iş sahibi yapacağız ki sen ondan sonra paranı kazanıp ödeyebilesin.
Evet, evet.
Şimdi e, ikincisinde diyor ki faizlerinizi sileceğiz. Ama ana parayı da diyor silmek doğru değildir diyor.
Bunu, bunu dedikten sonra mı hükümet bu işi yapıyor?
Şimdi hükümet ne zaman çalışmaya başlamış? Ben Zafer Bey'e sor- sorayım bu soruyu. Ben hani e, bu işi çözmek için Zafer Bey ne zaman adım atmaya başlamış?
Moderatör Ahmet Bey soruları o soruyor. Siz biliyorsanız tarihi söyleyin, ona göre devam edelim.
Yok yok, diyalog olsun diye söylüyorum. Hani birlikte bir şey yürütelim diye diyorum.
Diyalog olur yani şey değil.
Ee, bu iki bin yirmide Kemal Bey'in açıklaması. Hükümetin şimdi e, K Y K'lılarla ilgili açıklaması bu dönem içindir.
Ama yani şöyle bir korelasyon kurulabilir mi?
Ya bunu
Kemal Bey söyledi, hükümet yaptı.
Kemal Bey bunu iki bin yirmi yılında açıkladı. Böyle bir sorunu çözün dedi.
Kurulur diyorsunuz yani.
Evet, iki bin yirmi yılında.
Çözü, çözün dedi, hükümet de iki bin yirmi ikide çözdü.
Çözün dedi. Hayır. Hükümet Kemal Bey'in o beyanına göre değil. Kemal e, muhtemelen hükümet de e, bu ülkede sorunları e, araştırıyordur. Çünkü iktidarda kalabilmenin bir yolu da temel sorunları tespit etmektir.
Tabii.
Kendi uygulamalarında iç denetim yoluyla eksiklerini bulmaktır. Muhtemelen böyledir. E Y T konusuna gelince, E Y T bin dokuz yüz doksan dokuzda e, dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla e, koalisyon döneminde çıkmış bir e, kanundu.
Ya E Y T konusunun detayları önemli değil.
O da aynı tartışıla gelen bir konuydu.
Zeki Bey, tartışma konusu şu.
Evet.
Kemal Bey söylüyor, hükümet yapıyor şeklinde bir yaklaşım sizce doğru bir yaklaşım mı, değil mi? Mevzu bu.
Bence bence o doğru değil ama şu da doğru değil. Kemal Bey hükümetin yapmak istediklerini köstebekler yoluyla elde ediyor ve bunu açıklıyor. Bu da doğru değil. Çünkü bunlar ikisi de değil.
İkisi de doğru değil.
Çünkü bunlar ülkenin temel sorunları.
Doğrusu şu, muhalefet bu sorunları dile getiriyor, hükümet de zaten yapıyor, yapmak ister yani.
Evet. Yapıyor ya, yapabileceği kadarını yapıyordur. Yapmayacağını da e, milletine hesap verecektir.
Bravo, sağduyunun sesi.
Mesela ama objektif tanım bu.
Çok güzel özetlediniz.
Bir tane konuyu daha değinim. Belki söz hakkı gelir mi o konuyla ilgili. Mesela icra affı konusu. Ya bu icra affı.
Ne konusu?
Yani bu özellikle Gürsel Tekin'in, tabii tabii.
Hmm. En son, en, en son, en son.
Gürsel Tekin yıllardır takip ettiğim bir dostum, abim, arkadaşımız. E, yıllardır bu konuya değiniyor Allah için.
Ama ama orada orada şöyle bir sorun var.
Yani sicil affı gelsin.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu akşam çıkıyor, Diyor ki ödemeyin kardeşim, biz iktidara gelince bu işleri halledeceğiz diyor. Tak diye o gece açıklama yapılıyor. Oradaki bir bağlantı kurulabilir mi orada?
Evet. Ya orada iyi niyetli bakarsak, e, bakın
Orada bir bağlantı kurulamaz. Çünkü o teknik bir mesele ve onun altyapısının oluşturulması için yaklaşık iki ay süren bir çalışma yapılır.
bu yıllardır
Ha öyle,
Tabii
hükümetin de
öyle tak diye o gece
yani o gece
gündeminde
yapılacak iş değil diyor.
yapılacak iş değil.
Ama Hakan Bey şunu kastediyor.
Ahmet Bey
O bağlantıyı şunu kastediyor. Ha, bilgi gelmiş olabilir mi anlamında.
E tabii bilgi gelmiş. Bilgi gelmiş resmi gazetede bu yayımlanacak bu gece. Kemal Bey çıkıyor, ön alıyor.
şu var aslında
Değil mi?
Ha, orada
Kendisi açısından
Onu sormuş.
gündem,
köstebek orada devreye giriyor.
kendisi açısından doğrusunu yapıyor.
hayır yine katılmıyorum.
Onu sordu. Onu sordun değil mi?
Gündem tartışılan konular bunlar son süreçte.
Aynen aynen.
O e, K Y K'larla ilgili konu öğrenciler arasında o dönemde, şundan iki ay önce falandı.
K Y K tamam da bu bu şey konusu, e, bu icra affı konusu.
İcra. Bu hükümetin de yıllardır gündeminde olan bir şey.
Ama o gece o gece olması çok büyük tesadüf olamaz yani, çok şaşırtıcı.
Birçok vergi affı geldi.
E, Kemal Kılıçdaroğlu çıkıyor, e, diyor ki ödemeyin, ben iktidara gelince bu işleri halledeceğim diyor. Tak o gece e, Nebati de şey dedi galiba değil mi? Yani rol çalıyor dedi
Rol çalıyorsun.
Şimdi tabii şöyle bir şey, şöyle açıklamaya çalışayım.
filan, evet.
Biz mali müşavirler genelde çıkacak kanunlardan sezgimiz olur, haberimiz olur.
Ha,
Bak şununla ilgili bir indirim gelecek, şununla ilgili bir af gelecek.
Evet, evet.
Bu bürokrasi içinde, yani devlet içinde çok sağ, sağlanan, sağlanan, tabii tabii çok
Tabii canım. Bizim mali müşavirler bile. Özel sektör bile.
köstebeğe, kö, köstebeğe gerek yok diyorsunuz.
sağlanan bir şey değil. Gerek yok. Yani devletin açık olan konuları bunlar Ahmet Bey.
Ha, anladım.
Ha güvenlik olur, gizli sır olur, MİT tırları gibi bir şey olur.
Ha şu da var. Zeki Bey'e bir
Ya burada köstebek var mı der insan, bir paranoya düşer değil mi?
Bu bu bilinir yani diyorsunuz bu.
Zeki Bey'e bir katkı olsun. Ee, şöyle bürokraside şöyle tipler var, şöyle adamlar var. Onlar olası bir iktidar değişikliğini moda tabirle satın alıp yeni gelmeye en yakın partiye bugünden yanlamaya,
O var, o var.
Ya yok böyle bir şey.
O var, sıra bana gelsin söyleyeceğim.
yanlamaya çalışan, yanlamaya çalışan, ya sakin olun Kemal Bey, kimse bir şey demedi, sakin olun.
Kemal Bey de bu dünyada yaşıyor. Onu anlatmak istiyorum Zafer Bey. Hayır hayır, Kemal Bey de bu dünyada yaşıyor.
Hayır hayır, o da var, o da var ama.
Durun.
Biz de bu dünyada yaşıyoruz.
Ben bak şimdi sizin yüzünüzden mecburen baştan alacağım.
Alın buyurun.
Olası bir iktidar değişikliğini satın alıp ya bunlardan sonra bunların yerine gelmesi en muhtemel aday parti budur deyip orayı bugünden revize etmeye çalışan, oraya yanlamaya çalışan e, bir bürokrat tipi de vardır. Her dönemin adamı denir bunlara. Her dönemin adamları bir takım e, bilgileri bir yerlere fısıldayabilirler.
Peki mesela ke,
Bu bir Ankara realitesidir. Yani
anladım. Peki mesela e, bir bürokrat bir bürokrat ya bu gece resmi gazetede şöyle bir şey çıkacak Kemal Bey siz ön alın şunu bir fısıldayın filan.
Allah'tan iktidar C H P değil ha.
der, eder. Şimdi Kemal Bey bakın bu devlette Bağkur Genel Müdürlüğü, S S K Genel Müdürlüğü yapmış.
on küsür yıl C H P milletvekilliği yapmış, KİT komisyonunda çalışmış, plan bütçede çalışmış. Yani ister istemez bir ilişki ağı vardır. E Kemal Bey'in yakın ekibinden Bülent Kuşoğlu yine mesela o da şeydedir, bürokraside çalışmıştır. E bu insanlar, Faik Öztrak yıllarca hazinede çalışmış.
Sanki,
E, nasıl olduğuna bakmayalım.
Peki bu suç mu ya?
E, suç değil, suç değil.
özür dilerim Ahmet Bey, sanki Amerika yeni keşfediyoruz. Ya resmi gazete yayınlanacak bir genelgenin, bir tebliğin ya da bir kanunun en son aşamasıdır. Bir şeyler olmuş, bitmiş. Artık ilan edilmesi esastır. Yani orada gizlilik kalmamıştır ilanda.
Ha burada asıl mesele ortaya çıkan çıplak gerçek.
Doğru, aslında biraz hak veriyorum size. Yani diyorsunuz ki o resmi gazetenin yayınlanması aşamasına gelinceye kadar gizli saklı tutulmaz ki, devlet sırrı gibi.
Ya tabii tabii.
Bir soru bit.
Bakın buradaki çıplak ortaya çıkan gerçek aslında nedir biliyor musunuz?
O ilandır artık.
Şimdi hani yıllarca A K P kadrolaştı, A K P bütün devleti ele geçirdi şehir efsanesi var ya.
İlandır o artık.
İşte onun doğru olmadığının ispatıdır bu. Yani bu bürokrasiden muhalefete böyle dosyalar, fısıltılar gidiyorsa demek ki tırnak içerisinde A K P söylendiği gibi kadrolaşmamıştır.
Siz emin misiniz kadrolaşma olmuyor iktidarlar döneminde Zafer Bey?
Kadrolaşma yapamamıştır. Kadrolaşma yapsaydı bugün bunu konuşuyor olmazdık.
O her iktidar döneminde oluyor canım, onu insaf.
Yani evet, genel kabul görmüş bir şeydir.
Ha böyle kesin bir kadrolaşma olmuş olsaydı bugün bunu konuşuyor olmazdık.
Bütün iktidarlar kadrolaştırır. AK Parti de bu kadrolaşmayı babalar gibi yapmıştır.
Ben size şimdi şöyle, ben size bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir ortam var ki mesela ben incelerim tek tek nereden işte ne mesaj gelmiş bakarım. Şu an mesela kamuda, özellikle üniversitelerde falan size oluyor mu ya da ta, e, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Mesela bana anormal saldırılar görüyorum. Adama bakıyorum, kim bu adam? Bilmem ne üniversitesinde profesör, bilmem ne üniversitesinde doçent. Ya diyorum memleketin geldiği demokrasi seviyesine bak. Hani sözde memlekete diktatörlük var ya. Adam aleni açık açık devlet memuru ama seni iktidar üzerinden böyle çok kallavi cümlelerle eleştirebiliyor. Bu güzel bir şey. Demokrasinin geldiği noktasından güzel bir şey.
Bir
Zeki Bey'in iddia ettiği tarzda bir kadrolaşmanın da olmadığının başka bir göstergesi.
Bir, bir itirazım var yine size Zafer Beyciğim, bir itirazım var. Şöyle, bürokrasiyi ikiye ayırmak lazım. Bir çalışan grup, bir yöneten grup. Çalışan gruba genelde kimse fazla hmm. dokunmaz. Ama üst düzey yönetimi değiştirmek kadrolaşmaktır. Bunu da AK Parti yapmadı derseniz gerçekle uyuşmazsınız.
Ya
Hiçbir iktidar yapmadı
O çok doğal bir şey zaten.
ya yap şimdi bakın.
derseniz AK Parti'ye mal etmeyelim.
Evet. O
Değil mi Hakan Bey?
Hani AK Partililer dışında hiç kimse bürokraside bir yere gelemedi,
her zaman olan bir şey ya.
Ya Türk Hava Yolları Kurumu'nun, beni bağışlasınlar, başkanı, yönetim kurulu başkanı AK Parti döneminde değişmedi diyemezsiniz.
kamuda bir yere gelemedi işi yani bu olayı gösteriyor. E değişti tabii canım.
Ya sırf orası değil ya.
Kadrolaşmadır.
Sırf bir sürü.
Örneğin diyorum. Örneğin, beni affetsinler lütfen. Örneğin diyorum. Yani yönetim düzeyinde rektörler AK Parti döneminde değişmiyor dersek yanlış olur.
E tabii belediye şirketleri mesela değişmedi dersek bu dönemde yanlış olur.
Ama yalan olur. Yalan olur, yanlış olur kardeşim.
kırk elli bin kişi kapının önüne kondu, yerine bir kırk elli bin kişi alınmadı dersek yalan olur.
Ya niçin taraf oluyorsunuz? Siz de benim gibi objektif düşünün.
İşte objektif düşünüyorum, objektif konuşuyorum.